Bir gün sabah sabah. Bir gün sabah sabah kapıyı vursam, kim o dersin uykulu sesinle içeriden. Saçların dağınıktır, mahmursundur. Kim bilir ne güzel görünürsün sevgilim. Bir sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni, ki daha sisler kalkmamıştır Haliç'ten, fabrika düdükleri ötmektedir, diyor Turgut Uyar. Sevgili dostlar, bir gün sabah sabah.